Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve tuqa vel afafe vel gina. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, en son işlemiş olduğumuz ayet-i kerime Araf suresinin 28. ayet-i kerimesiydi. Rabbi Zülcelal buyuruyordu ki ve izâ fealu fâhişeten, onlar bir edepsizlik, bir terbiyesizlik, bir ahlaksızlık yaptıkları zaman ki özelde Kabe'ye gelen yabancıları ya parasını alıp elbise satıyor, ya elbise kiralıyor, değilse çıplak tavaf ettirerek insanları soyup soğana çeviriyorlardı ve bunu kalu vecedna aleyha abana, biz babalarımızdan böyle gördük. En doğrusu bu. Vallahu emarana biha. Bunu bize Allah emretti diyerek bir de yaptıkları pisliklere Allah'ı kılıf etmeye çalışıyorlardı. Yani insanları soyuyorlar, anadan üryan ibadet maksadıyla Kabe'ye koyuyorlar. Böyle bir ahlaksızlık yapıyorlar. Bugün yaşadığımız dünyada da aynı şey geçerli. Biliyorsunuz Türkiye güzellik yarışmalarına gider. Kızlarımızı insanların önünde çırılçıplak teşhir ederiz. Yıllardan beri. Ama hiç derece elde edemeyiz. Bizim elde ettiğimiz bir tane derecemiz var. İlk girdiğimiz güzellik yarışmasında. Güzellik yarışmasında birinci olan kişinin adı Keriman Halis'tir. Güzel olduğu için mi kraliçe seçilmiştir? Hayır. Jüri hiçbir şekilde puanlama yapmaz. Niye? Ya Osmanlı'nın torunu, Osmanlı'nın çocuğu, kızı mayo giymiş, önümüze gelmiş. Ben bak güzelim diyor. Kendini bize beğendirmeye çalışıyor ya. Bundan daha büyük şampiyonluk mu olur? Biz bu yıl kraliçe olarak bunu seçelim dediler ve kraliçe olarak onu seçtiler. Yani Osmanlı'nın kızını soyduk, soğana çevirdik. Önümüzde çırılçıplak gezdirdik diyorlardı. Ondan daha büyük onlar için ne olabilirdi ki? Bugün maalesef aynı dert fazlasıyla haddi aşarak karşımızda mı? Evet, haddi aşarak karşımızda duruyor.
Soyup soğana çeviriyorlar. Ve bir de bunu ilahi bir kılıfa büründürüyorlar. Rabbim muhafaza eylesin. Rabbim şerlerinden muhafaza eylesin. O günkü cahiliye zihniyeti bugün yine aynı şekilde dolaşıyor. Hani Arif Nihat Asya'nın sözü vardı ya, Ebu Cehil öldü diyorlar. Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor. Bugün Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor. Ebu Cehil artık sadece Mekke'deki insanlara hükmetmiyor. Dünyadaki bütün ahlaklılara karşı savaş ilan etmiş. Bütün ahlaksızları kendisine yandaş bellemiş. Maalesef dünyanın çivisini çıkartmaya çalışıyor. Rabbim muhafaza eylesin. Evet, onlar bunu bize Allah emretti diyorlardı. Kul de ki innallaha la ye'mur bil fahşa. Kesinlikle Allah böyle bir fuhşiyatı, böyle bir edepsizliği, böyle bir kötülüğü emretmez. Allah kesinlikle böyle bir şeye göz yummaz. Etekulûne alallahi mâ lâ ta'lemûn. Siz bilmediğiniz konularda niye Allah'a iftira ediyorsunuz? Niye Allah'ın üzerine mal ediyorsunuz ya? İnsansın, tamam. Kendin böyle bir fikre sahip olabilirsin. Eyvallah, hesabını sen vereceksin. Ama bunu Allah emretti dediğin an itibariyle iş değişiyor. Yani bugün de insanlar bazen bakıyorsun, kendi fikirleri, kendi düşünceleri var. Onu empoze ederken Allah böyle istiyor, peygamber böyle istiyor. Allah istiyor diyenler var. Onlar Kur'an'ın kendilerine hitabında anladıkları sözü Allah'ın sözü olarak. Diyor ki Allah'ın bu ayetteki maksadı bu. Allah Allah. Allah'ın bu ayetteki maksadı bu mu? Bugüne kadar bütün müfessirler bunu yanlış anladılar. Sen doğru anladın ve senin anladığın Allah'ın anlatmak istedi, öyle mi? Sana özel vahiy mi geldi kardeşim? Sana özel bir haber mi geldi? Ben bu ayetten böyle bir şey anlatmak istiyorum diye. Ben diğerlerine anlatamadım bunu. Sen çok güzel anladın. Aferin sana mı diyor? Rabbim onların şerrinden de muhafaza eylesin. Her dönem insanlar bulundukları şartlara göre, çevre şartlarına göre, akli seviyesine göre, ilmi seviyesine göre Kur'an-ı Kerim'den farklı çıkarımlar yapacaklar. Ve bunların adına da biz tefsir diyeceğiz. Onun için pek çok tefsirimiz olacak. Herkes bu tefsirde sana hitap eden ne? Onu alacaksın. Onunla amel edeceksin. Ama mutlak bu doğru demeyeceksin. Bizim eski müfessirler Allahu alem bi muradihi.
Allah'ın ne murad ettiğini sadece Allah bilir. Bizim ancak anladığımız bu diyerek acziyetlerini ortaya koyarlardı. Bugünkü arkadaşlarımız, bugünkü hocalarımız Allah'ın bu ayetlerin maksadı kesinlikle budur diyerek Allah adına bize talimat veriyorlar. Aynen bu Ebu Cehillerin, Kureyşlilerin Allah adına insanları soydukları gibi Rabbi Zülcelal aman ha benim adıma konuşmayın. Bana iftira etmeyin, bilmediğiniz şeyleri bana mal etmeyin diyor. Kul. Şimdi Rabbi Zülcelal neyi emretmediğini, neyi emredeceğini söylüyor. Kul emera Rabbi. Rabbin emretti. Neyi? Bil kıst. Kıstı emretti. Yani adaleti emretti. İfrada tefride varmayan orta yollu bir yerde durmayı emretti. Orta yol. Bakın biz maalesef orta yolu kaybettik. Biz bugün orta yolu kaybettik. Ya kadınlarla ilişkilerimiz konusunda orta yolu kaybettik. 40 yıl önceki erkeklerin kadına tahakkümü vardı, yanlıştı. Yanlıştı. Onun düzeltilmesi gerekiyordu. Bugünkü çok daha büyük yanlış. Yani bütün etkinin, yetkinin kadınlara bırakılıp erkeklerin pasifize edilmesi, erkeklerin bir telefon kadar değeri olmaması. Yani 155'i arayıp da kocam bana şöyle yapıyor dediği an 3 ay eve yaklaşamayacak kadar erkeğin pasifize edilmesi kesinlikle yanlış. Sonuna kadar yanlış. Böyle bir modeli hiçbir zaman İslamiyet kabul etmez. Yani bu kadar açık çekin verildiği kadınlara bir dönem olamaz. Bir dengesizlik var burada. Ne 40 yıl önceki gibi kadını koluma taktı mı yakışacak, çarptı mı duvara yapışacak anlayışı yanlış. Ama bugünkü daha yanlış. Çocukların eğitimiyle alakalı. Çocuklar eskiden okulda dayak yer, camide dayak yer, Kur'an kursunda dayak yer, sanayide dayak yer, her tarafta dayak yerdi. Yanlıştı. Düzeltilmesi lazımdı. Bugün de hiçbir yaptırımın olmadığı eğitim sisteminde çocuklar başımıza taç edildi. Bütün hayat programımız onlara göre dizayn edildi. Bu da yanlış. Hayvanlarla alakalı, evet hayvanları vuralım, kıralım, çarpalım, öldürelim, keselim, biçelim, tekme vuralım. Yanlış. Bugünkü gibi bırak istedikleri gibi çoğalsınlar, kimse dokunamasın. Dokunursanız bak mama lobisi hemen çökeriz üzerine, yakarız çıranı anlayışı. O da yanlış.
Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyordu? İşlerin en hayırlısı orta yollu olandır. Orta yollu olacak. Yani bu kadar köpek popülasyonu olmaması lazım. Bu kadar fazla köpek kesinlikle bizim hayatımıza kötü anlamda yansıyacak. Çocuklarımızın, kadınlarımızın hayat konforunu düşürecek. Çocuklarımızın, kadınlarımızın seyahat hürriyetine engel olacak. Evinden çıkıp pazara gidemeyecek. Sabah namazı hacemmi camiye gelemeyecek. Böyle bir dünya yok. Onlar da can diyorlar. Kesinlikle onlar da can diyerek bu köpek popülasyonunun bu kadar artmasına sebep olamazsınız. Olunmaması lazım. İnşallah bir kanun çıktı, değişiklikler yapıldı. İnşallah güzel uygulanır da bu dert bizden uzaklaşır. Yani camimin etrafında dünya kadar köpek var ya. Dün ikindi namazından çocuklar çıkıp dükkanlarına gidemediler. Çünkü köpekler, hocam saldırmaz diyor. Ya kardeşim bu köpektir. Çünkü akıllı bir varlık değil. Akıllı bir varlık değil. Vermiş olduğu zarardan dolayı hiç kimse bir şey tazmin edemez. Köpek doğru. Yani herhangi bir şey demediği zaman demez. Ama bu bir tane köpekken öyle. 20 tane köpek olduğu zaman o dediğin bütün şeylerin hepsi bir kenara bırakılıverir. Çünkü birbirini kışkırtıyor. Onun için biz dengeyi kesinlikle kaybetmememiz lazım. Rabbi Zülcelal de bize burada el-kıstu derken adaletli olun, dengeli olun diyor. Rabbim adil olmamızı istiyor. Adalet ne? Hak sahibine hak ettiğini vermektir. Hak sahibine hak ettiğini vermektir. Kim neyi hak etmişse, kardeşim ben 30 bin lirayı hak eden bir adamım. Eğer bana 25 bin lira vermişsen benim hakkımı gasp etmişsin. Adaletsiz davranmışsın. Ben 25 bin lirayı hak eden bir adamken 35 bin lira vermişsin. Benden daha çok çalışan birisine daha az para vermişsin. Yine adaletsizlik. Yine adaletsizlik. Hak sahibine hakkını vermektir. Evet, Rabbi Zülcelal aman diyor ha, adaleti tesis eden sizler olun. Eğer biz hak kavramını Rabbi Zülcelal'den değil de, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den değil de şu kuş kadar beynimizde anlamaya çalışırsak, o zaman hırsız ben emek sarf ettim. Herkes gece yatarken ben uyanıktım. Herkes gezerken ben o evleri gözetliyordum. Benim de hakkım var bu işte. Ben de hakkımı isterim diyebilir.
Ya da bir kadın, ahlaksız bir kadın, geçimini fuhşiyatla temin eden bir kadın, anladınız? Böyle bir kadın, ben de vücudumdan veriyorum, o benim hakkım. Ne demek harammış diyebilir mi? Kuş kadar beyniyle hak konusunda bilgiyi Allah'tan ve peygamberden almadığı zaman evet söyler. Rabbi Zülcelal aman diyor ha. Hak benim dediğim haktır. Onun dışında hiç kimsenin hakkı yoktur. Yani kadının hakkı vardır, hayvanların hakkı vardır, çocuğun hakkı vardır, öğrencinin hakkı vardır, öğretmenin hakkı vardır, öğretmenin hakkı vardır, işçinin hakkı vardır, işverenin hakkı vardır. Hiç kimse elime fırsat geçti, ben karşıdakini ezeceğim, depeleyeceğim deme hakkına sahip değildir kesinlikle. Ondan dolayı biz peki hak sahibine hakkını vereceğiz ve bu bizim için dünyada bir adaletin tesisi mi olacak? Evet. Nasıl olacak bu? Nasıl olacak? Dünyada ve ekimu doğrultun, vücuheküm ve ekim, kıyama kaldırın, ikame edin. Vücuheküm inde kulli mescidin, her mescid yanında ikame edin, ayağa kaldırın, namazınızı kılın. Namazınızı kılarak adaleti tesis edin. Namaz insanı kötülüklerden alıkoyacak. Namaz kılarak kötülüklerden alıkoy kendinizi. Dünyada bu kadar Müslüman var, bu kadar namaz kılan var ama zulüm, adaletsizlik hep Müslüman topraklarında mı? Evet. Niye? Ved'uhu muhlisine lehu'd-din. Dini yalnızca Allah'a has kılarak, yüzünüzü dönerek ibadet edin. Bakın ihlas. Yaptığımızı Allah için yapmak. Biz bugün yaptığımızı Allah için değil de birileri için yapıyorsak, namaz kılanlar namazı Allah için değil de rant devşirmek için yapıyorsa, ibadet edenler ibadetlerini rant için yapıyorlarsa, işte bizde adalet tesis edilemez. Adalet tesis edilemeyince ihlasın olmadığı yerde de Rabbi Zülcelal'in rahmeti olmaz, Rabbi Zülcelal'in bereket olmaz. Rabbi Zülcelal her secde yerinde yüzünüzü ona doğru döndürün diyor. Yani namazı ayağa kaldır. Bu ayetten yola çıkan alimlerimizin bir kısmı bize şöyle çıkarımlarda bulunmuşlar. Yani mutlak doğru diyemiyoruz. Öyle anlamışlar. Diyor ki namaz vakti geldiği zaman o bulunduğun yerde namazı kılın.
Allah diyor bunu, bu ayet-i kerimedeki çıkan mana bu. Orayı bırakıp da başka bir yere gitmeyin. Ya da caminin dibinde, evde, dükkanda oturanlar, ezanı duydunuz mu? Evet, o zaman dükkanda namaz kılamazsınız. Camiye gitmek zorundasınız. Çünkü bu ayetin anlamı o. İkame edin diyor. Kaldırın vücuhekum inde kulli mescid. Yüzünüzü mescide doğru kaldırın. Yönelin hemen. O çağrıya icabet edin. Koşun o çağrının peşinde. Eğer sen bugün yönünü ona doğru çevirmezsen, yüzünü, yönelişini ona doğru çevirmezsen, yarın öldüğün zaman mezara girdiğinde hocam başına varacak, telkin verecek. Rabbin kim? Allah. Peygamberin kim? Kitabın nedir? Kıblen neresidir diye soracaklar. Eğer sen 24 saatin sadece bir saatini namazla yönünü kıbleye doğru dönüp de hayatının tamamı geri kalan 23 saatte paranın merkezine doğru, Washington'a doğru, New York'a doğru döndüysen, o zaman yukarıdaki hocam sana yönüm, kıblem Kabe'dir de dediği zaman sen bir şey diyemeyeceksin. Çünkü o zaman dil konuşmayacak, hayat konuşacak. Daha önceki ortaya koyduğun sermaye konuşacak, yüzün tutmayacak, yönüm Kabe demek. Yönelişim Kabe demeye yüzün tutmayacak. Yüzümüzün, yönümüzün Kabe'ye doğru olması lazım. Yönümüz modada, kılıkta, kıyafette, giyinirken, soyunurken, çalışırken, kazanırken, harcarken, barışırken, küserken, evlenirken, boşanırken yönümüz hep kıble olacak. Yani Rabbimizin emirleri, Rabbimizin talimatları olacak. Bakın, evlenirken de, boşanırken de, dostluk yaparken de, küserken de diyorum. Her zaman, her zaman dostluk yaparken de, küserken de. Küsmek de var mıdır? Evet, Rabbi Zülcelal'in dediği anlamda küsmemiz lazım. Mesafe koymamız lazım. Aralık yapmamız lazım. Ara vermemiz lazım. Eğer birliğimiz, beraberliğimiz Rabbimizden uzaklaştırmaya başladıysa, onunla birliğimiz, beraberliğimiz bizi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den uzaklaştırmaya başlamışsa, o zaman bizim bir ara vermemiz lazım. Bir mesafe koymamız lazım. O mesafe, hocam 3 günden fazla küsmek hani İslam'da haramdı, yasaktı, eğitim anlamındaysa, daha iyi kulluk yapabilme adınaysa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Ka'b bin Maliye 52 gün küstüğü diğer iki sahabeyle beraber Kur'an-ı Kerim'de sabittir. Küsmüştür. Selamını almamıştır. Yüzüne bakmamıştır. Mescitte diyor böyle direkt arkalara saklanırdım. Acaba peygamberim bana bakacak mı? Böyle. Niye? Eğitme amaçlı. Eğiteceksin. Eğitme amaçlı. Boşanacak mıyız? Boşanma da olacak bizim hayatımızda. Boşanmak yasak olsaydı Hristiyanlardaki gibi. Ya insanlar şimdi şu modern Avrupa var ya, neler gördü neler ya. Ama onlar neler gördü bugün bizi ilgilendirmiyor. Şimdi ateistler var şu anda dünyada. Bizim sosyal medyada çok dolaşmaya başladılar. Hainlikler diz boyu. Ya adam kardeşim sen ateist misin? Evet ateistim. O zaman ateist mi yaymaya mı çalışıyorsun? Evet. Ateist diye bizi ikna etmeye mi çalışıyorsun? Evet. Hadi ikna et. Peygamber niye 12 yaşındaki 9 yaşındaki kızla evlendi? Ya sana ne? Sen Allah'ın yokluğunu anlat bana ya. İslamiyet'te sen kafana göre bulduğun, bugünkü şartlarda bulduğun o eksiklikleri niye götürüp de hemen İslam düşmanlığına vuruyorsun? Bugünküler ne agnostikler şimdi, ne deistler, ne ateistler, hiçbir fikirleri yok. Onların bütün fikirleri İslam düşmanlığıdır. Bakın din düşmanlığı değil, İslam düşmanlığı. Eğer ateistler, Allah yok diyenler gerçekten bir dine karşı tepkileri olsaydı Yahudiler de onlara karşı gelirdi, ateistler de onlara karşı gelirdi. Ama yok. Onlar kucak açıyorlar. Niye? Onlara dokunan bir tarafı yok ki. Onların tek dokundukları, tek saldırdıkları merkez var. O da İslam. Onların ateizmi savunmaları Allah'ın yokluğunu ispat etmek değil, İslam'da kafalarına göre buldukları eksiklikleri ön plana çıkartıp Müslümanların, saf Müslümanların kafasına fitne, fesat, tohum saçmaktan ibaret. Ya adam diyor ki bu Muhammed acayip bir adam. Mesela diyor evlatlığının hanımına göz koymuş, bir ayet indirmiş diyor. Boşa nikahını biz kıyacağız, filan edeceğiz, boşamış. Akşam diyor uykusu gelmiş, yatacak, millet kalkmıyor, pat bir ayet yapıştırmış hemen diyor. Kapının önünden birileri bağırmışlar, Muhammed demişler, rahatsız olmuş, pat bir ayet hemen söylemiş. Peygamberi bir daha kapı arkasından bağırarak çağırmayın demiş. Adam diyor böyle kitap uydurmuş. Allah Allah.
Ya şimdi gavurluk acayip bir şey. Ve bunu söyleyenler İslam'ı kötüleme adına söylemiyor. Diyor ki agnostik, yani Tanrı'nın varlığının yokluğu ispat edilememiş. Biz o dine mensubuz, biz o dini yaymaya çalışıyoruz. Kardeşim git dini yaymaya çalış. Yaymaya çalış. Bizim Rabbimizin göndermiş olduğu Kur'an'la alakalı yorum yaparak yapma bunu. Defol, ne halin varsa gör. Ya Kur'an-ı Kerim'de daha önce söyledim hatırlamıyorum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Muhammed ismi kaç kere geçiyor biliyor musunuz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Muhammed ismi kaç kere geçiyor? 4 kere. Ahmet ismi 1 miydi 2 miydi tam hatırlamıyorum. Ya Peygamberimiz bu Kur'an-ı Kerim'i kendi yazmış olsa kendi ismini 4 kere söyleyip de Hz. Musa aleyhisselamın ismini 136 kere söyler mi? Hainler. Yani sen yalandan bir kitap yazıyorsun, kitabın 20 yerine ismini yazıyorsun ya. Rabbim bizleri onların şerrinden muhafaza eylesin inşallah. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin. Rabbim yönü yönelişi Kabe'ye doğru olan, Kabe'nin Rabbine doğru olan kullardan eylesin inşallah bizleri. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.